Herkese selamlar arkadaşlar. Bakın yepyeni ürünlerle geldi Merve ablanız arkadaşlar. Evet, çok istediniz, sordunuz. Sokak stili Stitch geldi. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel altı çeşidi var. Bu altı çeşidinden biri sizin olsun ister misiniz? Evet, Hacı Pupuları çok soruyordunuz. Onlar da geldi. Renkleri yine bu şekilde ve çok seviliyor. Sınırlı stoklarda kaçırmayın. Ve şimdi birazdan yeni bir sürpriz haberim var sizde. Zootopia da geldi. Zootopia'yı biliyorsunuz, harika bir filmi var. İkinci sezonu yayında. Evet ve bu çok şirin Skull Pandalar da geldi. Evet arkadaşlar ve sürprizi açıklıyorum. Sürprizimiz üç al iki öde. Bu gördüğünüz ürünlerden üç tane alıp iki tane ödüyorsunuz arkadaşlar. Hem mağazamızda hem internet sitemiz mechbutik nokta com'dan hemen sipariş verebilirsiniz. Ve tabii ki de klasik Stitch ve klasik Skull Panda'da yine stokları güncellendi. Sizleri bekliyor. Kutu açılımlarını mağazada yapmak isteyen arkadaşları buraya muhakkak bekliyorum. Sizlerle video çekmek için ben de çok heyecanlanıyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.